Haiti'de aralarında 3 çocuğun da bulunduğu 17 Hristiyan Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı hizmet gönüllüsü bir çete tarafından kaçırıldı. Geçtiğimiz Temmuz ayında devlet başkanının suikaste kurban gittiği ülkede polis asayişi sağlamakta güçlük çekiyor.
Aralarında 3 çocuğun da bulunduğu 17 Amerika vatandaşı Hristiyan hizmet gönüllüsü, Haiti'de bir yetimhaneyi ziyaretten dönüşleri sırasında kaçırıldı. Gruptakilerin 400 Mawozo adlı silahlı grubun kontrolündeki yoldan geçerken araçlarıyla birlikte kaçırıldıkları öğrenildi. Kaçırılanlar arasında Haiti vatandaşlarının da bulunduğu ancak sayılarının bilinmediği belirtildi. 400 Mawozo geçen Nisan ayında da iki Fransız Katolik din görevlisini kaçırmış, 20 gün sonra birini serbest bırakmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Hükümet Sözcüsü geçen cumartesi günü meydana gelen kaçırılma olayından haberdar olduklarını belirterek, yurt dışındaki Amerikan vatandaşlarının refahı ve güvenliği Dışişleri Bakanlığı'nın en yüksek önceliklerinden biridir açıklamasını yaptı ancak olaya dair detay vermedi. Haiti Adalet Bakanlığı ve Ulusal Polisi şu aşamada olayla ilgili yorum yapmadı. Ohio merkezli Christian Aid Ministries adlı bir Hristiyan yardım topluluğuysa kaçırılanların kendi üyeleri olduğunu ve temasa geçtikleri Haiti Amerikan Büyükelçiliği'nin konuyla ilgili devreye girdiğini açıkladı. Haiti başkentinin en yoksul bölgelerini yıllardır kontrol eden silahlı çeteler son dönemde hakimiyet alanları ve eylem kabiliyetlerini artırdılar. İnsan hakları örgütlerine göre geçen yılın aynı dönemindeki 231'e kıyasla 2021'in ilk 9 ayında 600'den fazla kaçırma olayı bildirildi.